Also known as Shorty. Shorty was a skilled marksman and toured as a sharpshooter.
Ne izliyorsun?
Years later, the Buck
Amerika Denver'da 125 yıllık bir restoranın Rocky Mountain Oyster adıyla sattığı boğa testisinden yapılan bir bira atıştırmalığı yapıyorlar. Zaten biliyorsun ki her türlü sakatat yerim. Bunu bir denesek mi diyorum. Sen tabii pek sevmezsin ama.
Ben pek heyecanlanmadım ama.
Dur ama dur bak göstereyim.
Billur Lezzetler başlıyor yani siz izleyin bir onu da öyle konuşalım.
Herkese selam. Düştü. Billur avıyla karşınızdayım. Yumurta, koç yumurtası, billur. Bir kibarlaştırma çabasına girilmiş. Billur ismi de var. Mesela Billur isminde arkadaşlarım var. Bu yemek büyükbaş billuruyla yapılıyor. Büyükbaş billuru arıyorum saatlerdir. Yani kasaplar da diyor ki sipariş verirseniz getiririz diyor. Ama şu an elimizde yok diyor birçoğu. Olduk Urlalı be. Şubat'tan beri Urla'dayız. İskele'de The Kasap'a gidiyorum. The Kasap da yine ilk taşındığım günlerde beni takip eden bir yanlış hareket yapıyorlar. Ya salak salak iş yapıyorlar trafikte ya. Yani küçücük bir billure. Hem de bir billure. Kasap abi de dedi. Ya bu normalden küçük dedi. Küçük bir hayvanmış bu dedi. Kaç yere gittim ya? Takıdım. Billurdur, iki lurdur, üç lurdur, müze lurdur. Mona Lisa nerede dur? Cane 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 işte meydane. Neredesin hani? Nerede? Ulan ne oluyor İngilizce ya? Bu nasıl bir özentilik? Ben anlamıyorum ki abi. Neredesin hani? Yok neredesin aşko? Hey Allah'ım ya. Almaya geldik emaneti. 4 gündür peşindeyiz bu billurların. Oo, işte bu tam olarak aradığımız buydu. Billura doyduğumuz bir yaz diyelim. Evet, sonunda billurları bulduk. Büyük billur bulmaya çalıştığım için uzun sürdü. Yoksa genelde özellikle sakatatçılarda her zaman billur var. Gördüğüm kadarıyla güzel bir yaprak ciğer tarifi de vardır. Böyle donmuşken ince ince kesebilmek için mesela ev döneri de öyle yapılır. Ürünü donduruyorsunuz. Özellikle yapısı böyle daha kremamsı olan şeyler donduğunda da taş gibi sert olmuyor. Göreceğim şimdi. Belki tam donukken bile kesilebilir ya da biraz açılınca onu ince ince yaprak ciğer gibi kesmek için. Şimdi dış zarından ayırıyorum. Bu konuda tecrübesizim. Bilmiyorum nasıl yapılacağını. Kasap izleyenlerimiz doğrusunun nasıl yapılacağını yazarsa şöyle bir Üst zarı keseceğim.
Ay, ben bunu çekebilecek miyim ya?
Dur dur, bundan sonrası çok basit.
Ben bakmadan çekiyorum, odakladım şu an. Emir.
Arkadaşlar ne yapalım işte, bu işler böyle.
Ay Emir benim için fena oldu. Neyse dur çekiyorum bak. Ay. Bunu zaten yani gösterebileceğini sanmıyorum. Kanman da fışkırdı bu.
Okan mı?
Gel aşkım gel, tamam mekan. Demin ne yazık ki bazı hassasiyetlerden ötürü hem blurlu gösterdik hem de Yüksel burada gerçekten fenalaştı. Yüksel fenalaşıyorsa birçok seyircimizin de fenalaşacağını öngörerek oraları sansürlü gösterdik. Şimdi insan deneyerek öğreniyor. Çiğ olarak soymaya çalıştım. Bu ise kaynayan suya atıp 2 dakika çevirip sonra hemen soyduğum billur. Bu billuru çok daha rahat soydum. Çok daha rahat soymanın yanı sıra çok daha düzgün soydum. Ama benim size tavsiyem kesinlikle bu işi kasabınızda çözmeniz. Hiç girmeyin. Girmeyin yani. Girmeyin diyorum. Çok detay da vermek istemiyorum ama girmeyin. Şimdi burada bunu dondurucuya atmamızın sebebi çok yumuşak bir et olduğu için yarı donuk hale getiriyoruz ki kestiğimiz incecik ve birbirine eşit parçalar alabilelim. Çok güzel. Çok güzel. Asıl ilham olan video Insider'ın videosuydu. Sonrasında bu yemek nasıl yapılıyor diye internetteki, YouTube'daki içerikleri araştırdım. Yapmış insanlar ama bana bir tık tıklanma için yapmışlar gibi geldi. Hiçbiri güzel yapamamış. Şu an bence o Denver'dakine en çok benzeyen ev tarifini biz yapıyoruz gibi geliyor bana. Şunu açıkça belirtmek isterim ki kesinlikle tıklanma almak için abi değişik olur işte billur yapalım falan gibi bir ilhamım yok. Vegan değilim. Günün birinde vegan olabileceğimi düşünüyorum. Ama vegan olmadığım şu halimle bir canlının canını alıyorsak onun da bütün parçalarını yemekle ilgili hiçbir çekincem yok. Billur benim için zaten gayet yenisi bir şey olduğu için bunu da denemek istedim. Tahminimce çıkan sonucu da ben seveceğim. Eminim ki izleyen sizler ıy diyorsunuzdur birçoğunuz. Hak veriyorum ama ben ıy demiyorum ve bu tarz lezzetleri gerçekten seviyorum. Buradan sonrası gayet klasik bir kızartma. Un. Un kaplamalı kızartmalarımda unumu çeşnilendiriyorum. İçindeki tuzu ve karabiberi çok önemli. İkisi de bayağı bol olunca işler çok daha güzel oluyor. Sarımsak tozu ve toz biber de ekliyorum genelde böyle kaplamalara. Billurlara biraz renk katalım.
Hop. Çok hoş. Kaplandı, şuna bak.
Evet.
Çok güzel kaplandı. Double dip, double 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 dip. Bu tarz kaplamalı şeylerde her zaman böyle kaplama güzel bulaşsın diye bir şöyle azıcık baskı uyguluyorum. Bakın ama çok güzel. Kardeşim, oradakinden daha güzel olmadıysa gel beni bul. Bil. Bil hoca. Burası şu an balık gibi koktu değil mi Yüksel?
Doğru.
Ne diyorsun Yüksel görüntüye? Sence? İştah kabartıcı değil mi?
Evet, görün.
Burada böyle ağzıma atmama tam atıyordum böyle, dedim ki Emir kendini tut ki. Hani o ilk şimdi belki çok beğeneceğim, belki beğenmeyeceğim falan, sonrasında rol yapmaya dönecek ya. O yüzden tam böyle aldım elimi bir tane atıvereyim dedim, geri bıraktım. Hala hiç yemedim. Ben zaten bunun mangalını bile seviyorum. Bunu seveceğime eminim. Ama yapmak mantıklı mı değil mi? Tadına baktıktan sonra onu da size söyleyeceğim. Yalnız bir tık leşo bir insan olsam TikTok'ta falan şunu çıkarırdım. Hadi arkadaşlar şimdi çıtır tavuk diye insanlara billur yediriyoruz. <laughs> Bir tane de böyle bir arkadaşıma rol yaptırırdım mesela. Aa harika bir çıtır tavuk derdi. Sonra ben de derdim ki o billurdu. Yapılır yani, bunlar yapılsa yapılır ama o zaman şu an bunu izleyen sen yerine bir gerizekalı olurdu bu kanalın başında. İyi ki varsın. Seni seviyorum.
Yanında dursun.
Konu billur olunca meşhur bilolog Bilal Top beyefendi hocamız burada.
Doğru. Yok, Bill Altop.
Ha, isminiz Bil.
Bill, soyadım Altop.
Çok pardon. Ben isminiz Bilal Top gibi sanmıştım.
Yok canım. <laughs>
<laughs>
Yok, adım Bill. Benim annem İsveçli, babam buradan.
Hı hı.
Biz Erzincan'dan geldik. Adım Bill, soyadım Altop.
Anlıyorum. Bundan başlayalım mı hocam? Neden billur diye bir yakıştırma konmuş?
Tabii başlayalım şimdi yani. Önce bizim bu yani billur konusu şey bir konu. Yani önemli bir konu çünkü Anadolu kültürü Mezopotamya'dan gelir.
Hı hı.
Mezopotamya'nın billuru meşhurdur.
Doğru.
Şimdi billur kelime anlamıyla şey demek, parlak, güzel, hani deriz yani billur gibi su deriz.
Hı hı. Billur gibi sesi var.
Billur gibi sesi var deriz. Şimdi bunların hepsi akçı pakçı demek, güzel demek.
Hı hı.
Hayvanı koy karşına, kapa gözünü, Düşün.
Hı hı.
Bir danayı düşün mesela. O dananın en güzel, en parlak yeri neresini görürsün?
Düşünüyorum. Billuru.
Billur.
Billuru.
Büyük ve parlak olurlar. Çok da lezzetli olurlar. Benim bir de bunun üzerine bir kitabım var. Burada özellikle billur yemekte çok yani görgü gerektiren bir şeydir.
Hı hı.
Anadolu insanı çok güzel billur yer.
Hı hı.
Onların hepsi kitabımda var. Ben size onu... <laughs>
Koç yumurtası denir.
Evet.
İşte daha tabii ki amiyane, argo tabirler var. Daş diyen var, taş diyen var, taş diyen var, daş diyen var.
Şimdi ya yani şimdi o tanımların hepsi sokak jargonu ki yani biz burada sokak jargonu konuşamayız.
Hı hı. Doğru.
Çünkü mesela ben şimdi size billur anlatırken diyeceğim ki çok güzel ele gelir.
Doğru.
Şimdi yani yüzünüzdeki o gülücüyü silmez. <laughs> Öyle yani önemli bir besindir. Besin değeri çok yüksektir. Sakatat bizim ülkemizde değerlidir. Ama şimdi ben size billuru kesmeden önce bir avuçlayacaksın desem yanağınızdaki o küçük tebessümü görüyorum.
Doğru.
Onu yapmamanız bak görgü kuralları olarak söylediğim şey.
Oldu. Doğru.
Mesela ülkemizde vardır şırdan. Şırdan çok değerlidir. Ben şırdan uzmanlığı da yaptım. Tabii şırdan uzmanlığını ben Malatya'da öğretim görevlisiyken biz çok severdik şırdan böyle çünkü o daha dolu dolu eline gelir.
Aa, harika. Evet.
Bir de onun formu daha ince uzundur.
Bu daha...
Tabii bir de onun güzelleri vardır yani. Anadolu'da çok. Billur da öyle.
Hocam, şimdi ben bir Amerika tarifini yapıyorum. Hani billura bir farklı bakış açısı getirmeye çalışıyorum.
Tabii.
Burada hani Türk gençlerinde billur farkındalığı yaratmaya çalışıyorum kendimce. Sizce bu <laughs> yani bu Anadolu, Mezopotamya'ya biraz aykırı mıdır? Yani bir çıtır tavuk gibi bir billur yapmak.
Hayır efendim yani ama her coğrafya hani kendi kültür o şeyine göre billuru başka gündeme alır.
Siz kızdınız mı mesela? Bu arada... Hı hı. Doğru.
Ya mesela işte ona mesela oyster denir Amerikan kültüründe.
Hı hı.
Obama çok sever. Tabii öyle güzel anılar.
Almanlarda ne deniyordu hocam?
Almanlarda Schweizingan denir.
Hı.
Schweizingan da hani daha ağız doldurur. Onların billurları da <laughs> dolu doludur. Çok güzellerdir onlar. Tabii bir deneyin. Bir deneyin bak.
O Almanya.
Ben Düsseldorf'ta çalıştığım dönemde biz çok billur yedik.
Hı hı.
Çok da güzeldi. Şimdi gidemiyoruz tabii, o kadar kolay değil.
Bu hani billurun kültürümüzdeki yerine hani gastronomi dışında hani türkülerimiz, örf, ananelerimiz oralardan billura dair bir şeyleriniz var mı?
Çok var ama daha hani bu sokak jargonu yüzünden üstü örtülüdür.
Hı hı hı.
Selda Bağcan çok güzel söyler. Selda Bağcan'ı tanıyorsunuz.
Tabii ki çok.
Ondan sonra Arif Sağ çok güzel söyler. Bir müzisyen arkadaşımız daha var genç. O mesela şey türküsü var onun. Billurundan ısırdım.
Billuri Ahmet miydi?
Yok şey ya, Aşık Billuri. Billuru avcumda, billurundan ısırdım, dağdan aşağı salardım. Öptüm öptüm kokladım, billuru bıngıl olmuş. Uzun anlatır. Uzun uzun anlatır billur. Öyle güzeldir. Mesela hareketli şarkılarımız da var yani öyle. Böyle mesela şeydir şarkı, bir aklıma gelsin. Billuru da top topmuş, halayımızın başı. <laughs> Halay başı billuru, hop hop oynar güzel kız. Mesela orada birleşik anlam var. Ne oluyor?
Hani Türk 90'lar popuna selam çaktığımız çok güzel klas pop konserleri veriyorum biliyorsunuz. Peki Türk popuna yansımış bir billur ezgisi var mı?
La Edis'in bir şarkısı var.
Evet, o nasıldı?
Böyle bir billur olmaz. Çok güzel bir şarkı.
Nasıldı hocam? Bir dakika.
Böyle bir billur olmaz. Ezber bozulsun artık. <laughs> Billurumdan düşerse sözden ucuz romandık. Yok böyle bir billur olmaz.
Bilal hocam çok teşekkür ederim gerçek.
Bil. Bil hocam. Bil.
Bill Altop hocamıza teşekkür ediyoruz. Kitabını çekelim.
Çocuğum şöyle al bakalım. Özel billur bölümü var.
Bizi onore ettiğiniz için size minik bir hediye vermek istiyoruz.
Ay vallahi canım benim.
Lütfen bunu kabul edin.
Ay ne?
Bu arada tesadüfen konusu da geçmişken şırdanın.
Ay çok da severim ben. Bak bir gün yapalım bu programı.
Bir gün şırdanla ilgili de belki bir bölüm çekersem söz verin hocam, gelin.
Şırdan ben çok güzel. Ay vallahi sözüm olsa, sağlığımız yerinde olursa neden olmaz?
Söz verin.
Çünkü yani billur bir şırdan bir kültürdür.
Amin, amin hocam, turp gibisiniz. Bu kadar billurları, şırdanları yediğiniz sürece hiç de bir şey olmaz.
Vallahi yıllarca şırdan yedim. <laughs>
Hazır mıyız?
Al. Al be. Al be. Sonuç. Girişi gördük, gelişmeyi gördük. Şimdi de sonuç. Açıklıyorum. Mükemmel bir çıtır tavuk kadar güzel. Ama billurun buna ne negatif ne pozitif kattığı ekstra hiçbir lezzet yok. Çok çok yumuşak ve çok iyi bir ince yapılmış çıtır tavuk tabağı gibi. Kesinlikle ekstra en ufak bir sakatat tadı yok. Ama farklı bir yanı var mı diye sorarsanız yok. Bir barda önüme gelse, bar bunu zaten harıl harıl her gün yapıyorsa gider orada kesinlikle yerim. Evde de kimin yapmasını öneririm. Kasabı tanıdıktır. İnce ince kesip size aynen böyle sadece paneleyip kızartacak kadar hazırlayıp veriyorsa kesinlikle öneririm. Hesaplı, besin değeri yüksek ve farklı bir şey. İsteyen arkadaşına, eşine, dostuna vay sana billur yedirdim oğlum falan diye şaka da yapabilir. Bunu yiyip de bu tavuk değil diyecek kimse yok. Yok yani Yüksel gurmetologtur. Keşke yedirseydim Yüksel'e sizden böyle gizli kamerayla falan. Billura kolay ulaşıyorsak, ince ince kasabımıza kestiriyorsak kesinlikle yapmaya değer. Onun dışında haydi hep beraber billur alıyoruz ve billur iyi yapıyoruz diyemem. Bir gün bir mekan açarsam bunu eğer ki tedarikçilerim iyi olursa koyarım. Açık konuşayım. Çünkü biraz mouth to mouth marketing açısından iyi işte. Vay kardeşim billurumuzdan yedin mi? Aa, Ahmet abim! Billurumdan yedin mi? Gel bir billurumdan ya Ahmet abi falan diye şakalar yapılabilir. Ama alkollü bir mekan olması şart gibi geliyor. Yoksa öğlen böyle esnaf lokantasında bunu yaparsak Ahmet abi dalağımıza bıçağı takar. Mantarla yapın zaten aynı lezzet yani. Sarımsak tozu, bol tuz, bol tuz, bol karabiber, toz biber ve un. Güzel ama çok beğendim. Dilerdim ki hayatımı birleştirdiğim kadın, yani hayattaki her şeyimi beraber yaptığım kadın da benimle beraber bu tadı baksın. Ama o tadına bakmayı reddediyor. Olabilir. Ben senin için her şeyi yaparım ama sen benim için yapmıyorsan onu da sineye çekerim. Çakal lezzetlerle kalın.